Merhaba dostlar, ben Satürn, Güneş sistemindeki en büyük altıncı gezegenim. Etrafımda dönen halkalarım ve çeşitli renklerdeki bulutlarım ile oldukça dikkat çekiciyim. Eğlenceli bir gezegen olmaktan gurur duyuyorum ve size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben, Güneş sistemindeki en soğuk gezegenlerden biriyim. Yüzeyimdeki gazlar ve buzlar beni oldukça soğuk tutuyor. Ayrıca çok hızlı dönmem nedeniyle yüzeyimde kuvvetli rüzgarlar esiyor. Bu rüzgarlar biraz soğuk olabilir ama onları hissetmek oldukça heyecan verici. Bir şey daha var ki beni diğer gezegenlerden ayıran halkalarım. Evet, yanlış duymadınız. Beni çevreleyen muhteşem halkalar beni çok özel kılıyor. Bu halkalar buz ve kaya parçacıklarından oluşuyor ve etrafımda dönerken güzel bir manzara oluşturuyorlar. Belki bir gün beni ziyaret ettiğinizde bu muhteşem halkaları görebilirsiniz. Ayrıca büyük bir uydum var. Titan. Titan benim en büyük uydum ve oldukça ilginç bir yer. Özellikle bilim insanları için Titan'da keşif yapmak büyük bir heyecan kaynağı. Atmosferi ve yüzeyindeki sıvı hidrokarbonlar burayı oldukça farklı kılıyor. Eğer benim hakkımda daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, astronomi kitaplarınızı açabilir veya internetten araştırma yapabilirsiniz. Belki de bir gün uzay aracıyla bana doğru bir yolculuk yaparsınız. Benimle tanıştığınıza memnun oldum. Belki bir gün birlikte keşfetmeye çıkabiliriz. Güneş sistemindeki diğer dostlarımı da unutmayın. Her biri kendi eşsiz özellikleriyle harika birer gezegen. Görüşmek üzere dostlar. Gökyüzünde parlayan bir yıldız kadar ışıltılı günler dilerim.